Tilki Tiki'nin maceraları. Arkadaşlarıyla renkli şemsiye macerası. Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanda kurnaz bir tilki Tiki yaşarmış. Bir sabah, tilki Tiki, sincap, kuş ve tavşan ormanda dolaşırken bulutların toplandığını fark ettiler. Yağmur yağıyor. Hadi bir yere sığınalım, dedi Tiki. Tam o sırada tavşan bir renkli şemsiye buldu. Bunu kullanabiliriz, diye neşeyle bağırdı. Şemsiye büyük, parlak ve rengarenk, herkesin ilgisini çekti. Arkadaşlar şemsiyenin altına sığıştılar ve yağmurdan korunurken şemsiyenin altında oturdular. Kuş, gökkuşağının altında dans edelim, dedi. Tiki, sincap ve tavşan hep birlikte gökkuşağının altına koşarak dans ettiler. Rengarenk gökyüzü altında gülüşlerle dolu anlar yaşadılar. Tilki Tiki, dostluk ve eğlence her zaman kalbimizi ısıtır, diyerek arkadaşlarının yanına döndü. Arkadaşlar yeni maceralar için yola çıktılar, çünkü birlikteyken her şey daha güzel oluyordu.